Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber et doğruyoruz. Şöyle etlerimiz var. Köyde et kesildi. Bize de düşen pay bu. Ve onları şimdi doğrayacağım. Kemiklerini tencereye koyacağım, pişireceğim. Etlerini de kuşbaşı doğrayacağım. Hadi bismillah. Mecit Ali bana bir tane de şey poşet getir, onu da çöp poşeti yapayım hadi. Bir tane poşet getir işte. Anneciğim çekmeceden al.
Diyorum.
Burası kemik.
Getirdim. Al sana poşet anne. Bak al.
Bir tane Allah'ını seversen çöp poşeti demiştim. Neyse ver.
Bu poşeti orada.
En azından kemiklerini, bazı çöplerini de oraya atalım. Ona atalım.
Anne bak böyle duruyorum. Sana bakıyorum gerçek.
İyi. Doğradığımız etlerimizi de böyle buna koyalım. Kemiğimizde başka ne var? Şimdi şuradan alalım. Tencereye koyalım. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesimden de belli oluyordur. O yüzden çok fazla konuşmayacağım.
La la la. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Lar lar lar. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta kalpte yaralar. Lar. Acep ne olacak yarın dalları.
Yarın halları.
Yine yeşilladı fındık dalları. Yine yeşilladı fındık dalı. Zaten pihli fındık dalı. Zaten pihli fındık dalı. Acep ne olacak yarın dalları.
Yarın halları oğlum.
Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşilli fındık dalları. Zaten hep yeşilli fındıkları. Yol acep ne olacak yarın dalları.
Ya. Yanlış söylüyorsun, yanlış.
Leyla, Leyla. Aa. <laughs>
Bakayım başka kemik var mı? Bir tane kemik daha var. Şimdi şöyle olacak.
Çok az mı kaldı? Hemen şunlara bakayım, dur anne ya. Görünmüyor. Çok. Arkadaşlar çok az kaldı. Video bitecek birazdan zaten. O yüzden birazcık
Tabi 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 canım, tabi canım, sen öyle zannet. Video diyor bitecek birazdan.
çok az.
Sen, sen nereden biliyorsun biteceğini?
Çok az var. Şöyle yapabilirsin mesela anne.
Şöyle bu kadar yağımız çıktı. Onları da ayrı bir pakete koyuyorum.
Hoppa hoppa ya. Hoppa hoppa.
Ve şimdi etleri paketleyeceğim. Şimdi etlerimizi de paketleyelim. Bu kadar, bu kadar, bu kadar koyuyorum. Zaten az çıktı biliyorsunuz, görüyorsunuz et. Böyle düzleştiriyoruz. Buzluğa çok güzel bir şekilde koyulabilmeleri için yer kaplamamaları açısından da bu şekilde düzleştirip bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi biraz az koyduğuma bakmayın siz. Artık devir maalesef ki
Ama sen pişirir.
iktisatlı <laughs> olmamız gerekiyor. O yüzden az az koydum ben. Böyle etleri düzleyerek
Hayır, şu, şu, şu kapının bastı o kapı. O kapı değil. O kapı olması lazım bence. O kapı değil mi?
paketlemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Düzlememizin sebebi etlerin hem daha çabuk açılmasını sağlıyor, hem de buzluğa yerleştirirken çok pratik bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Çok yer kaplamıyor. Hem de düzenli olmuş oluyor.
Bak burası işte. Bak burası
Evet.
Öbür taraftan galiba annem bence. Bence öbür taraftan galiba.
Bunda biraz az oldu ama böyle bir az koyulabilecek bir şeye sadece lezzet katması açısından koyarız diye böyle üstüne ekleme yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir küçük paket yağımız oluştu. Bir pakette yine kemik etimiz oluştu. Onları bile dümdüz yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi bunları ben dondurucuya yerleştireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük yine videomuzun sonuna geldik. Başka bir videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.